Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Nisan ayı sizlere neler getirecek? Aşk, iş, maddi konular, bay ya da bayansınız, neyse haliniz, o çıksın falınızda diyelim. Ee, niyetler ve dilekler şöyle bir gözünüzün önüne gelsin arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek verdiğiniz, beğeni ve yorum yaptığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Bakalım Nisan ayı. Umarım sizlere güzellikleri getirir, hoşlukları getirir. Evet, büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Sıkıntılı bir durumdan, sorunlu bir durumdan halas olduğunuz için büyük bir mutluluk yaşayacaksınız diyebilirim. Ailecek bir sevinç yaşayacaksınız. Sanki hani derler ya, evet ağızları pelesenk olmuş diyebilirsiniz. Onu ya da bunu diyeyim, fark etmiyor. Sonuçta benim yorumum bu. Ee, sanki böyle aylardır bu anı bekliyordum diyebilirsiniz. Hanenizde, yuvanızda, bulunduğunuz yerde bir bayram havası yaşanabilir. Sevinç gözyaşlarınız görünüyor arkadaşlar. Resmen az evvel de gördüğünüz gibi mutluluktan, sorunları ve sıkıntıları çözdüğünüz için böyle bir gözyaşı akıtması olacak. Düşman gibi gördüğünüz bir kişinin aslında düşman olmadığının farkına varacak. Dost gibi gördüğünüz bir kişinin de yılanlığını anlayacaksınız. Güzel bir ağacınız çıkmış. Yeni yeni e, emeklerinizin karşılığını almaya başlıyor gibisiniz. İsminde M harfi olan bir kişiyle hmm, böyle nasıl diyeyim, hayallerinizi, hayal ettiklerinizi yaşayabilirsiniz. Yaşanması mümkünken yaşayamadıklarınız için birazcık üzüntüleriniz ve kaygılarınız var gibi. Olumlu ya da olumsuz laf duymak, söz duymak istemiyorum. Kafam hiçbir şeyi götürmüyor dediğinizi duyar gibiyim. İşle gelin, güçle gelin, çalışmayla gelin. Bana boş boş laflarla, dedikodularla gelmeyin diyor gibisiniz. Hanenize, bulunduğunuz ortama, bulunduğunuz mekana gelen giden birileri var. Evet, bu kan bağınızdan olan birileri o kadar çok dedikoduyu seviyorlar, o kadar çok dedikoduyu seviyorlar ki ağızlarından başka bir şey çıkmıyor. O an bir şey demiyorsunuz, dinliyorsunuz, dinliyorsunuz, dinliyorsunuz ama onlar gittiği zaman hem büyük bir ferahlama geliyor içinize hem de e, yani böyle nasıl diyeyim, Bazen gözlerinizden alev çıkıyor. Sanki ben hiçbir şeyin farkında değilmişim gibi, bir de hiçbir şey olmamış gibi karşıma geçmiş konuşuyor diyorsunuz. Ama o kişinin hakikaten böyle hem yüzsüzlüğü var hem de sizi kandırdığını, inandırdığını zannediyor. Siz sinirden bazen güler yüzünüzü gösteriyorsunuz o kişiye. O da her şey düzeldi, süt liman oldu zannediyor diyebilirim. Evet, parasal anlamda e, borç batağında olan bir kişiye bir el uzatabilirsiniz. Sonrasında sizler suçlu, kabahatli olacaksınız. Yükselen ay ya da güneş burcunuz boğa olabilir. Yani resmen e, sıkıntı içerisindeki bir kişiyi aydınlığa kavuşturacaksınız. Kirada oturmak istemiyorum diyen birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Bir yakınınız da olabilir. Ev alma derdinde gibisiniz. Malum evlerde almış başını gitmiş durumda. Sizler de bunun bilincindesiniz zaten. Eşinizin sanki üzerine bir ev var da başkası mı oturuyor, ona çık diyemiyor mu bilemiyorum. Böyle karışık durumlar yüzünden muhalefete düşeceğiniz birileri olabilir. Hani benim evim var ya da ortak aldık. E şimdiye kadar sen oturdun, şimdiden sonra da sen kiraya geç, biraz da ben oturayım gibi e, konuşmalar yapmak istiyorsunuz ya da eşiniz yapmak istiyor. Kırılmaması için yani söyleyemiyor gibi ama bu sefer sizle sorun yaşıyor. Sanki bu kişiyi bu kadar saf olma. E, o evi ikiniz aldınız, yarısı onun üzerine, yarısı senin üzerine. Şimdiye kadar o oturdu. Şimdiden sonra da o kiraya gitsin, biraz da sen otur gibi. Ya da sana hani orayı satın, herkes hakkını alsın, işte kendine bir ev alsın gibi konuşmalar geçebilir. Tabii ki e, bu konuşmalar da o kişinin hayatına siz dahil olduktan sonra geçeceği için birazcık size gardını alabilirler. Hani doğru söyleyen dokuz köyden kovulurmuş derler ya, sizler de onuncu köyden bağırmaya <laughs> başlayacaksınız yani. Ama e, patavatsızlık yaparak değil. Bazı insanlar patavatsızlık yaparlar. Ben doğruları konuşuyorum derler. Alakası yoktur. Kendi yaptığı laf ödlekliklerinden, korkaklıklarından dolayı o şekildedir. Ama sizin durum çok farklı olacak. Beşinci ayda kariyer ile alakalı şehir dışı ya da ülke dışı bir haberler, haberleşmeler söz konusu olabilir. Boğalar. Ortak bir işe girecek gibisiniz. Sonrasında bir pişmanlığınız olacak. Belki de ilk ve son olacak. O ortaklığı feshedeceksiniz. Bir iş yeri açmak için sizden borç isteyen ya da e, ne bileyim kredi çekecektir, sizi kefil mi gösterir ne derler. Böyle durumlarda olabilir. Direkt krediyi size çektirmek isteyen birileri de olabilir. E, tabii ki olumlu ve ılımlı bakmayacaksınız. Hafiften kırılmalar, kırılganlıklar olabilir aranızda.
Ya böyle e, anneanne ya da büyükanne ile alakalı sağlık problemleri, evet yaş sebebiyetiyle normal olabilir ama birazcık daha yoğunlaşmış sanki. Hastane, gitgeller görünüyor. Ee, bir iş ile alakalı kendinizi öyle bir ortaya koyacaksınız ki boğalar. Resmen böyle içinizdeki kişiliği, cevheri ortaya koyuyor gibisiniz. Farkındalığınızı masaya yatırıyorsunuz. Ee, deniz aşırı bir yere gitme olasılığınız söz konusu olacak veyahut da denizi olan bir yere böyle birkaç günlüğüne kafa dinlemeye gidebilirsiniz. Aşırı derece yoğun ve tempolu çalıştığınızdan dolayı şu an kafanız hiçbir şey almıyor, hiçbir şey götürmüyor gibi. Etrafınızdan birilerine alev püskürüyorsunuz. Gene bir iş ile alakalı bir durum kafanızın tasını attıracak, sanki sağa sola bağırıp çağırıyor gibisiniz. Kendi sinirlerinizi bozuyorsunuz. Kendi kendinizi strese sokuyor, böyle sinir krizine giriyorsunuz diyebilirim. Çok hoşunuza giden, çok hoşlandığınız bir kişi görünüyor. Ee, bu kişi de aslında sizden hoşlanıyor ama e, nasıl diyeyim, bir iletişim kopukluğu mu var? Ya da bir imkansız durumlar mı var? Birazcık her iki tarafında canı sıkılmaya başlamış gibi. Ya da karşı taraf artık bu böyle gitmez, bu konuya bir dur diyelim ya da bir adını koyalım diyor olabilir. Birazcık sıkıcı ve bunaltıcı durumlarınız var. E, telefoncu gibi düşünün. Telefon ile alakalı böyle bir iş yeri, bir ticarethanesi olan bir kişiyle bir tanışmanız olacak. Tam bu kişiyle evlilik yolunda ilerleyeceğinizi düşünürken sevgili Boğa burcu bayanları, bakın ya bu kişinin bilmiyorum bir yalanını yakalayacaksınız. Hiç mi güvenilecek bir insan kalmamış gibi hayal kırıklığına, hüsrana uğrama, uğrayabilirsiniz. İlk etapta görüşeceksiniz ama böyle arka arkaya görüşmeler, konuşmalar olacak. Sonradan bu kişi sizi işte aramamaya ya da mesaj atmamaya ya da cevap vermemeye başlayacak. Siz şüpheleneceksiniz bunun durumu ile alakalı.
Yani artık bilemiyorum ama bir imkansızlık da olabilir. Çok fazla sürmeden de yollarınızı ayıracak gibi duruyorsunuz. Yanlış adım atmamak için zaten en ince ayrıntısına kadar araştırma taraftarısınız. Yapıyorsunuz da çaktırmadan öyle ya da böyle bir şekilde e, halini, vaktini, durumunu araştırıyor gibisiniz. Ya da gözünüzden kaçmıyor, bunda bir bit yeniği var diye düşünüyorsunuz. Ya karşılıklı oturup sadece konuşmak bile bana yeter dediğiniz kişi her kimse, bazen çok fazla umutlanıyorsunuz karşı karşıya geleceğiz diye. Bu bilmiyorum, hani dost da olabilir. Her iki tarafta egodan arayamıyordur birbirini. Aşk da olabilir. Bazen de umutlarınız tamamıyla kayboluyor gibi. Bu böyle gidecek sanki diyorsunuz ölene kadar. Yani böyle yıkılmış bir insanı ayağa kaldırıyor gibisiniz. Ya da çok fazla darbe yemiş, etraf tarafından bayağı bir hüsrana uğramış, hiç kimseye güveni kalmayan bir insanı yeniden hayata tutundurabileceksiniz diyebilirim. Çok fazla destek çıktığınız kim? Birisine aşırı derece destek oluyorsunuz. Belki biliyor, belki bilmiyor. Bakın, o kadar çok destek verdiğiniz, o kadar çok desteklediğiniz bir kişi var ki tabii ki bu hoşunuza giden, sevdiğiniz, tarzını, yapısını, bilmiyorum bir şekilde kanınız kaynıyor. Hani derler ya kanım kaynadı diye. Hani bir bazen olabiliyor. Allah-u Teala'nın yarattığı kulları <laughs> sonuçta. Hani kime ne zaman kanımız kaynayacağımız belli olmuyor. İyi anlama ama bu. İlla ki aşk, tutku olarak düşünmeyin. İnsan olarak. Böyle ısındığınız bir kişiye elinizden geleni ardına koymuyorsunuz. Güzel güzel yardımlarınız dokunuyor. Bana kim yardım edecek diyorsunuz ama size de mutlaka bir şekilde yardım eden bulunuyor. İri yarı, kısa boylu bir beyefendi tarafından bir zarar görmüşsünüz siz. Yani aşk yönünden tutkularına esir olan bir kişi bu. Ayağı yere sağlam basmayan, yer elması gibi bir şey. Yerden bitme. Boşuna dememişler kıçı yere yakın olandan korkacaksın diye. Hakikaten kıçı yere yakın olan aha şu kadarcık bir adam ortalığı karıştırmış. Kendisi de bal gibi neyin ne olduğunu biliyor. Kendisi de bal gibi hangi duygularla size yaklaştığını biliyor ama çevir kazı yanmasın, iş işten geçtikten sonra hiçbir şey olmamış gibi davranan birisi var burada.
Evet, üç hafta içerisinde hanenize gelenler olacak. Bir toplaşmalar, bir gruplaşmalar söz konusu. Huyunu suyunu değiştirmek istediğiniz bir kişi var ama nerede diyorsunuz, bu kişi yedisinde neyse yetmişinde de o olur. Aniden olur olmadık şeye tuhaf davranışlar içerisine giren bir kişi bu. Sizin de bazen sinirleriniz zıplayabiliyor ama bakın yakınlarınızdan birisi sizin de bir sinirlerinizi zıplatacak ama e, çok aşırı derecede tepki vermeyeceksiniz gibi. Birisiyle bir helalleşme gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani çok uğraştığınız bir iş olmamış. O kadar fazla, evet o zamanlar üzülmüşsünüz ama şu an iyi ki olmamış diyorsunuz. Bunda da hakikaten bin hayır varmış dediğinizi duyar gibiyim. Resmen çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyle şu an yani bir savaş içerisinde gibisiniz. Siz farklı, o farklı. Yani kim kimin bulduğunu atıyor gibi. Bazen düşünüyorsunuz ne zaman durulacak diye ama yok. Ya bekar olanlar, bir basiretsizlik var üzerinizde. Konuşuyorsunuz, ediyorsunuz ama bir türlü evlilikle sonuçlanmıyor gibi. Hep de uzak yerlerden buluyorsunuz. Yakınlarda kram mı girdi, ne oldu bilmiyorum ama nerede uzak şehirler var, oralardan konuşacak, görüşecek birilerini buluyorsunuz. Yani beyefendiler için söyledim bunu. Tam evlilik çağında gibisiniz. Hatta sınırda, otuzların üzerinde gibi. O civarda. Yani endişeleriniz var. Bu böyle sür gitsin mi olacak gibi. Hayırlısı diyelim, hayırlısı olsun. İş, aşk, her türlü. Evet, bakalım Nisan ayı boğa burçlarını neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Yani mantıksız davranmaktan mümkün mertebe uzak durmanızda fayda var.
Bazen lay lay lom olabiliyorsunuz. Gene Nisan ayı içerisinde öyle bir zaman dilimi olacak ki toy enerjide, ergen enerjide, böyle nasıl diyeyim başıboş davranabilirsiniz. Mesuliyetsiz, sorumsuz davranışlardan uzak durun. Aşk hayatınız ile alakalı evet kalbi boş olanlar, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir ama hemen nasıl diyeyim, hemen de böyle araştırmadan balıklama atlamayın diyor kartımız. Şimdiye kadar uğradığınız hayal kırıklıklarını, ya evet sürekli düşüneceksiniz diye bir kaydı yok ama kafanızın bir köşesinde de bulundurun. Herkese çabucak ya güvenmemenizde fayda var. Evet, kalbi boş olanlar için bu şekilde söylemiştim. Çünkü zaten şimdiye kadar uğradığınız hayal kırıklıklarının haddi hesabı yok. Ee, kalbi dolu olanlar ama küs olanlar var ise aranızdan, yani belki de Nisan ayının ikinci haftası da olabilir, ikili bir vakti de olabilir. Bir buluşmanız, bir görüşmeniz, bir karşılaşmanız olacak. Gönlünüzü, kalbinizi kıran, yoran, yıpratan bir kişiden size hediye olacak. Tabii ki sizler de hediyenizi e, hazırlamışsınız. Aşk, tutku, şehvet dolu anlar sizleri bekliyor. Bu ne olabilir? Ne bileyim, e, sevdiğiniz kişiyle aranızda yollar, mekanlar, işte o ya da bu sorunlar, üçüncü kişiler de girdi ise her şey olabilir. Tekrardan bir karşılaşmanız olacak. Bakın kupa ikilisi sizi bir şekilde birbirinize yeniden bağlayacak durumların olacağını gösteriyor. Tekrardan bitmiş bir ilişki alevlenebilir. Küllenen aşk yeniden de doğabilir. Çünkü sizi koruyan, kollayan, gözetleyen bir melaike var, bazılarınız için söylüyorum. Sen benim ruh eşimsin, ikiz alevimsin, diğer yarımsın diyen bir kişi görünüyor. Sizler de hadi be oradan, madem diğer yarınım neden bana bu kadar yaptın ettin diyor olabilirsiniz. Olacakla ölmüşe çare yok arkadaşlar. Yapacak da hiçbir şey yok diyebilirim. Sadece kalbi boş olanlar ve yalnız olanlar, eskide yaşadıklarınızı evet sürekli hatırlamayın ama onlar size böyle bir ders niteliğinde olacağından dolayı ayağınızı yere sağlam atın diyor. Aşk ve iş hayatınız ile alakalı Nisan ayı içerisinde yanlış kararlar vermenizi bekleyen birileri olabilir. Asla ve asla o kişilere gözü kapalı değil, gözü açık dahi güvenmeyin. Ama İstediğiniz kadar toy enerjide, istediğiniz kadar boş bir anınızda bulunun. Gene de mantık insanısınız. Mantıksız hiçbir şey yapmaz, hiçbir adım atmazsınız. Sadece aşk hayatınız ile alakalı birazcık aranızdan bazılarınızın e, zayıf noktaları olabilir. Karşı cinsiniz sizi zayıf noktanızdan halletmeye çalışıyor olabilir. İrkilecek, silkelenecek, kendinize geleceksiniz. Etrafınızda kariyer, iş, sosyal bir takım çakallar söz konusu olabilir. Bunlara da fırsat vermeyeceksiniz. Tamamıyla bir yerden, yani ne bileyim sosyal çevreniz ya da iş hayatınız ile alakalı birilerine tamamıyla arkanızı dönme, çekip gitme durumları olabilir. Ya da sizi yoran bir aşk hayatınız ile alakalı özellikle ikilemde kaldığınız durumlar var ise, mesela iki kişi arasında kaldığınız durumlar var ise artık seçim yapmak zamanında diyor olabilirsiniz. Birisinden birine arkanızı döneceksiniz. Tehlikeli gönül ilişkilerine karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Olumsuz durumlara karşı kılıcınızı çekiyorsunuz. Sorunlu dönem, problemli dönemleri geride bırakacaksınız. Artık ne kadar sorun, problem varsa hepsine karşı şöyle bir arkanızı dönecek, sırtınızı döneceksiniz. Problemlerden inşallah kurtulacaksınız. Evet, etrafınızda yeni bir aşık belirebilir. Pervane derler ya, deli divane, kör kütük aşık olan bir kişi görünüyor sizlere. Burada aşıklar kartını görünce aşktan bahsedelim. Kimse kusura bakmasın. Bakın burada da kupa ikilisi, duygular şelale, yoğun bir aşk duygusu, ayrılık acısına daha fazla dayanamayan, tekrardan dönüp dolaşıp size gelecek olan birisi olabilir. Ama yeni bir ilişki de burada kalbi boş olanlara başlayacak gibi etrafınızda hakikaten size kör kütük aşık olan kişiden ilan aşk söz konusu da olabilir. Başınıza felaket açmak isteyen bir takım kimseler, kaos ortamını yaşatmak isteyen birileri olabilir. Kurban etme ya da kurban olma eğiliminde olabilirsiniz. Dikkatli olun. Ne kimseyi kurban edin ne de kurban olun. Yani egolarınızın, inadınızın esiri e, olduğunuz zaman kurban edeyim derken kurban edilme gibi durumlarınız da olabilir. Dikkatli olun diyor. Bir takım felaketlerden, kaos ortamından ve kurban siz olabilirsiniz. Uzak durun. Gerçekler dile gelebilir. Bakın hakikatler, gerçekler dile gelebilir. Çok fazla da yani olumsuzlukların üzerine gitmemenizde fayda var diyor. Yani Nisan ayı içerisinde buradaki açılıma baktığımızda aşk hayatınız ile alakalı evet olumlamalar söz konusu olacak. İş ya da aşk hayatınız ile ilgili gene size koşullamalar gerektiren ya da ikili ilişkiler var ise Tehlikeli gönül ilişkileri, birinden birine arkanızı artık dönebilir, seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Evet sevgili boğa burçları, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nisan ayı sizlere güzellikleri getirsin. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Zil sesini tüm yaptığınızda, bildirimleri açtığınızda benim bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Bana destek vermek için ise bir beğeni ve bir yorum yeterlidir. Aklınızdan ve kalbinizden her ne geçiyor ise bir an evvel olması temennisiyle hayırlı olan dilekleriniz tabii ki. Hoşça kalın, dostça kalın, her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.